Evet, herkese merhabalar. Uzun süredir merak edilen, çokça sorulan otomobillerden bir tanesi Tesla. Biliyorsunuz teknoloji e, tutkunlarının merak ettiği markalardan biri ve başında geliyor. Bir yandan da sürdürülebilirlik konusunda çok ciddi e, çalışmaları var. Türkiye'ye yıllardır gelmedi ama biz sokaklarda görüyoruz. Artık Tesla Türkiye yarından itibaren Türkiye'de official, yani official derken resmi diyeyim bunu, Türkçe söyleyeyim. Resmi olarak Türkiye'de satışa sunacak otomobilleri. Hangi otomobilleri? Önce Model Y ile başlıyoruz. Çünkü şu anda Model Y dışında e, bir otomobil sipariş etme şansınız yok. E, bugün ayın üçü, yarın dördü, dört Nisan'dan itibaren e, Tesla'nın web sayfasında Türkiye logosunu da göreceğiz. E, Türkiye'nin altında da otomobillerin satışlarının imkanı olacak. Bir bilgi vereyim baştan size. on bin T L giriş parası veriyorsunuz. Ondan sonra otomobile kaydınızı yaptırabiliyorsunuz. Birazdan otomobilde Ufuk Sandık'la birlikte olacağız. Otomobilin bütün detaylarını aktaracağım size. Model Y ile küçük ve keyifli bir test sürüşüne çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, Tesla Y modeliyle e, İstanbul'da tura çıktık. Volkan Demirkuşak şu anda e, direksiyonda.
Bu otomobili ben geçen Dubai'de kullandım.
Peki güzel, bu da ikincisi olacak.
Ya, bu ikincisi oldu. Oradaki Dubai'deki arkadaşım da kulaklarını çınlatmak lazım. Türkiye'de çok garip bir fiyatla gelir dedi. Şaşıracak fiyatlara.
Evet arkadaşlar, biraz sonra fiyatı da söyleyeceğiz.
Baştan söylüyorum.
Ee, enteresan bir şekilde çok rekabetçi bir fiyatla e, Tesla Türkiye'de e, var oluyor, değil mi? Yani bu çok enteresan, evet.
Benim tahminimin gerçekten altında bir fiyat Ufuk abi.
Kesinlikle.
Şaşırdım yani. Bir birkaç bilgi verelim e, izleyenlerimize, dinleyenlerimize. Yani Tesla aslına bakarsanız hani bir teknoloji şirketi ve şu ana kadar da e, dört milyona yakın otomobil, kırk bin tane de şarj ünitesi üretmiş ve satmış dünya çapında.
Bütün dünya.
Yani müthiş bir rakamdan bahsediyoruz.
Arkadaşlar, e, bu otomobilin e, şöyle bir e, güzelliği var. Ben hemen onu size anlatayım. Berlin'de biliyorsunuz üretime başladı Tesla. E, Berlin'de üretilen bu aracı e, bir yani hani bir Türkçeyi yapmam gerekirse e, aslında parçalarının bir kısmı, büyükçe bir kısmı Türkiye'deki firmalar tarafından üretiliyor ve e, Almanya'ya gönderiliyor ve Tesla oluşturuluyor.
Evet. Türkiye'den gidiyor.
Peki Tesla'da çalışan, fabrikasında, Berlin fabrikasında çalışanlar kimler? Çoğu Türk <laughs> değil mi?
Bayağı Türk var. Ve gerçekten hani
Berlin zaten e, Türkler tarafından hani ele geçirilmiş kentlerden bir tanesi Almanya'da.
gerçekten öyle. Bir de yani şunu da söylemek lazım Ufuk abi. O Gigafactory diye geçiyor e, fabrika. Çin'de de üretiyor bu arada, onu, onu söyleyelim.
Ha tabii.
Amerika'da da üretiyor ama e, Almanya'daki fabrika artık haftada beş bin tane otomobil üretecek kapasiteye gelmiş ve sürekli kapasiteyi arttırıyorlar.
E, Tesla Türkiye ile ilgili birkaç bilgi verelim Ufuk abi. Bu, bu videoyu çekerken ayın üçü, yarın dördünde bu otomobil satışa sunulacak ve e, Tesla'nın kendi web sayfasında ilk defa Tesla Türkiye diye bir Türk bayrağı olacak. Bunun altında da otomobille ilgili birkaç bilgi verelim. E, otomobile bir depozito veriyorsunuz otomobil sipariş verirken. Türkiye'deki fiyat çok güzel değil mi Ufuk abi? Hadi sen söyle.
on bin, on bin lira gibi çok enteresan bir fiyat.
Çok iyi fiyat ya. Değil mi? Şaşırtıcı.
Çok şaşırtıcı.
Ben yani biraz fiyatlara, e, fiyatları sona saklayacağız ki biraz heyecanlanın diye.
<laughs> Teaser yapıyoruz yani.
Şunu söyleyelim. Evet.
Peki.
Türkiye'de sadece Model Y olacak. Yani şu anda atıyorum diğer bildiğiniz Tesla modellerine, işte Model X üç diye adlandırdığımız, belki Türkiye'ye çok uyacağını tahmin ettiğimiz model Türkiye'de yok, gelmeyecek, şimdilik de planlanmıyor.
E, bunun en büyük nedeni de şu, biliyorsunuz Çin'den gelen e, elektrikli otomobillere e, ciddi bir vergi getirildi. E, dolayısıyla da o vergi e, bindirildiği zaman e, ne yazık ki fiyatlar çok yükseliyor. O yüzden Berlin'den, yani gümrüksüz olarak gelen bu otomobil fiyat olarak da çok iyi.
Şu anda şeyi de görüyorsun, otopilotu etrafımızda bir yerden bakarken işte, işte motosikletliyi görüyor, onu görüyor.
<laughs>
Bütün otopilot özellikleri çalışır vaziyette geliyor Türkiye'ye. Bilgi verelim. B T K'dan bu otomobil izin alınmış. Ee, bildiğiniz bir tane çipi, çipi var, bildiğimiz sim kartları var. Sim kartlar Türkiye'den Almanya'ya gönderiliyor. Almanya'da otomobilin içerisine takılıp Türkiye'ye e, teslimatı sağlanıyor. Dolayısıyla kafanızda hani böyle bir soru işareti olmasın. Yani bulutla ilgili bir soru işaretiniz olmasın. Bu otomobil uzaktan bir şekilde kendini güncelleyen, yani iki bin on altı model bir Tesla ile iki bin yirmi üç bir model Tesla aynı altyapıyı, aynı güncel update'i kullanıyor. Bu da güzel.
Evet. Tabii Y modelden biraz söz edersek bu e, otomobil biraz böyle ailelere yönelik bir otomobil. Kompakt bir S U V diyebilir miyiz buna?
Evet, yani diyebiliriz. Baksana abi, baş mesafesi e, kocaman.
Değil mi? Evet.
Bu otomobil beş koltuklu olan. Türkiye'de yedi koltuklusu şimdilik yok.
Evet.
Dolayısıyla hani e, yedi koltuklusunu merak edenlerin sorusunu baştan yanıtlayalım. Şu anda biz e, bak otopilot gördüğün gibi birileri kırmızı ışıkta geçti. Hemen gördük. Lütfen yapmayın böyle şeyler. Kırmızıda geçmeyin. O, arabamızı da zorlamayın. Arkadaki koltukların da oldukça konforlu olduğunu söyleyebiliriz. Kapılarla ilgili soru işaretleri sorabilirler. Evet, bunlar hep opsiyonlarda. Ee,
Kullanılan malzemeler işte yani efektif malzemeler.
zaten sadelik esas ya.
Yani sadelik, evet.
Baksana direksiyon falan böyle tatlı.
Arkadaşlar tamamıyla minimalist bir otomobil alıyorsunuz. Yani ne demek? Çok fazla ihtişamı olmayan, e, gerektiği kadar e, verilen komponentler, parçalar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu sadelik güzel.
Şimdi otomobili en sevdiği yere sokacağız. Trafiğin ortasına.
Evet.
Elektrikli otomobillerle ilgili bilgi verdiğimiz zaman hep konuşuyoruz ya. Otomobil kendi kendini şarj ediyor, gücünü yeniliyor, pil depolarını depoluyor diye. Yani bir bilgi verelim mi?
Evet. Şu anda.
Bu otomobili sadece İstanbul'dan alabilecekler.
Ee, Aha, tamam.
Değil mi? Bu bir.
Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, biraz önce de Volkan söyledi, online olarak satılıyor. İşte sitesine giriyorsunuz, on bin liralık şeyini veriyorsunuz, depozitoyu, e, ön sipariş veriliyor ve ondan sonra e, seçeneklerini alıyorsunuz. Yani hani hangi versiyonu alıyor.
Üç tane versiyonun olduğunu söyleyelim.
Evet. İşte bir tanesi standart e, versiyon, tek motorlu, e, iki tane, e, bir tanesi şey olmak üzere çift motorlu, yani dört çekerli e, model var.
Tek motorlu.
Bir tanesi long range dediğimiz, yani uzatılmış e, menzilli olan otomobil.
Long range, aynen öyle.
E, bunların şeylerini ben hemen sana söyleyeyim istersen.
Hadi söyle abi.
E, arkadan itişli e, aracın dört yüz otuz kilometrelik menzili var. Sıfırdan yüz kilometreye altı nokta dokuz saniyede çıkıyor.
Bir bilgi verelim mi? Tesla bu arada bu otomobillerle ilgili e, kilowatt veya işte beygir güç söylememeyi tercih ediyor. Sadece bizim için sıfır yüz kilometre hızlanma kafi diyor.
Evet, evet, evet. Bu altı nokta dokuz saniyede fena bir hızlanma değil.
Çok iyi, çok iyi. Biz yapamıyoruz, İstanbul'dayız maalesef.
Evet. <laughs> dört çeker versiyonda long range, yani ee, uzatılmış menzilli olan şeyde beş yüz otuz üç kilometrelik bir menzil var.
Menzil.
Yani bu otomobil için beş yüz otuz üç güz- Aa, tabii ki, yani ona da baktığımızda gerçekten iyi.
beş saniyede sıfır yüz kilometre hızlanması, değil mi? Çok iyi değil mi?
Ee, tabii en hızlı versiyondan söz etmek mümkün. O da beş yüz on dört kilometrelik menzile sahip olan e, dört çeker çift motorlu şey.
Çift motorlu, evet evet.
Bunun hızlanması arkadaşlar üç nokta yedi saniye.
üç nokta yedi saniyemiş ya. Çılgın.
Yani bunu size gösterme şansımız şu anda yok ama daha sonra e, bir uzun e, versiyon video çekersek
Biz şu anda üç nokta yedi saniyede en fazla yüz metre gidebiliyoruz. <laughs> Yani bayağı trafiğin ortasındayız.
ve işte bu otomobilleri seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da e, Mayıs ayından itibaren bu otomobiller e, sahiplerine ulaşacak. Tabii nasıl ulaşacak? E, dediğimiz gibi on üç yıl önce e, otomotiv sektöründe önemli devrimlerden bir tanesini gerçekleştirdi Tesla. O da online satış. E, şimdi yavaş yavaş aslında diğer markaların da online satış yaptıklarını görüyoruz.
Tabii.
E, aracı nasıl alacaksınız? Araç size e, geldikten sonra, yani sipariş edilip üretilip geldikten sonra, o süreç tamamlandıktan sonra e, deneyim merkezleri var onların da.
Hı hı.
Şu anda İstanbul'da açılacak. Yani tek alacağınız yer İstanbul olacak. E, gelip aracınızı teslim ediyorsunuz. Böyle.
Merter'de de bir servis noktası olacak. Bunun da bilgisini verelim. Bu otomobil yani eski Tesla sahiplerine de hizmet verebilecek bir teslim ve servis noktası olacak.
Evet.
Daha doğrusu servis noktası olacak. Bunun yanı sıra Ufuk abiye bir ilave de ben yapayım. Birazcık da otomobil markasının neden bu kadar Türkiye'ye geç geldiğini sorduk basın toplantısında. E şey söyledi, söylediler. Altyapı, şarj altyapısı ve supercharge istasyonlarının hazırlanmasını bekliyoruz dediler. Ben geçen gün M R A V M'de bir şarj noktası gördüm Ufuk abi. Yanılmıyorsam Bolu'da, İstanbul'da, Ankara'da ve Ee, bir, bir nokta daha vardı, onu hatırlayamadım, onu da söyleyeceğim birazdan.
Ee, Edirne, Bolu, İstanbul ve Ankara.
Ve Ankara.
Dört tane noktada.
Ve her yerde sekizer tane D C, iki yüz ellilik D C olacakmış Ufuk abi ve, e, hızlı şarj noktalarını hakikaten diğer marka kullanıcılarına da, e, hizmet olarak sula-, kullandıracaklar.
Evet.
Bu da güzel.
Yani Tesla ile ilgili çok şey anlatılabilir. İşte gördüğünüz gibi çok minimalist bir e, tasarım söz konusu. E, kocaman bir tablet. Yani, yani ben mesela bazı markalardaki e, multimedya ekranlarına bakıyorum. E, hakikaten çok sönük. Ama yani hani <laughs> televizyon hakikaten e, ay, şey, <laughs> sökme, sök, sökme.
Bu bayağı televizyon ya. Bir sökerim vallahi, canım çekti. Ama sökmeyeyim, sonra kızıyorlar. Şimdi bir, bir, bir tane enteresan şey söyleyeyim. Geçen Dubai'de bu arabayı kullandığım için otomobilde arcade modu var. Oyun oynuyorsun. Otomobili sağa çekiyorsun. Ee, otomobilin içerisinde belki görmüşsündür. Direksiyondan buradan oyun oynayabileceğim butonu var ama onda bir garip bir özellik var. Direksiyon dönüyor. Dolayısıyla lastiklere dönüyor. Onda biraz lastiklere zarar verebilir diye hissediyorum.
Evet.
Peki zurnanın zırt dediği yere gelelim. Fiyatları sen söyle Ufuk abi.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, arkadan itişli modelin fiyatı
Sana bırakıyorum. Şöyle bir gergin müzikli vereceğiz mi?
bir milyon beş yüz kırk sekiz bin lira olarak açıklandı.
Çok iyi fiyat.
Evet.
Çok iyi fiyat.
Dört çeker versiyonların fiyatlarına baktığımızda uzun menzilli olan, e, çift motorlu aracın fiyatı bir milyon altı yüz on dokuz bin. Bu da güzel bir fiyat. Biz bütün yaptığımız, e, tahminlerde iki, iki milyona kadar gidiyorduk.
Hiç tutturamadık. Karavan attık. Biz karavanaydık yani gerçekten.
Dört çeker en, e, performanslı model üç nokta yedi saniye sıfır yüzü olan modelin fiyatı da bir milyon yedi yüz yetmiş sekiz bin lira. Yani bu fiyatlarla hakikaten alınır bu araç.
Evet.
Biz bu şeyi de sorduk. Yani Türkiye'ye kaç tane kontenjan ayrıldı, e, ne kadar satarsınız, bir hesap yaptınız mı falan gibi konuşmalarda da dediler ki yani biz de öyle bir şey yapmıyoruz. Zaten üreticisiyiz. Ne kadar gelirse, e, üretir, getirir, satarız dediler ama ben, ben, ben de yani hani bakarız ama siparişler herhalde yüksek gelecek gibime geliyor şu anda.
Ben, ben Türkiye'deki rakamların garip olacağını düşünüyorum Ufuk abi. Yani inanılmaz rakamlar. Yani evet, otol, yani on bin liralık insanların otomobil almak için kıvrandığı bir dönemde böyle teknolojik bir otomobil on bin lira verip sipariş vermek isteyecek çok insan tanıyorum.
Evet.
Yani anlatacak çok şeyimiz var ama uzun bir video yaparsak bir gün Ufuk abi detaylarını da anlatırız. Bakarsınız şu üç nokta yedi saniyede sıfır yüz kilometre hızlanmasını da yaparız ama artık biz ufaktan burayı noktalayalım.
Evet.
Siz web sayfasına girin. beş tane renk seçeneği ve üç tane model seçeneğinden kendinize uygun ve otomobili beğeniyorsunuz. Bir tanesini seçin. Biz de bu otomobile trafiğin <laughs> tadını çıkartalım.
Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar hoşça kalın.